Masada maşallah.
Herkese merhaba. Karamelin Bahçesi. Bugün ilk defa bir bahçeye misafir olduk efendim.
Masası da pek güzel.
Bahçemiz, bahçemiz e, benim bahçemin e, e, devamlılığını sağlayan, sürekli onlarla ilgilenen, benden daha çok emeği geçen Nurten ablamın bahçesi. Hangi birisini anlatayım, hangi birisini göstereyim bilemedim. Bakar mısınız şunlara? Bunlar hep Nurten ablamın emeği. Bakın üzümleri, böğürtlenleri, biberleri. Kendisi benim gibi çiçek hastası diyemiyorum, benden daha çiçek hastası. Daha çok seviyor. Ve bu bitkiler, Nurten abla öyle bir cevap vermiş ki arkadaşlar, bakar mısınız? Bu galalar, yani bir e, gala zamanı size çekeceğim. İnanılmaz, burası komple bembeyaz. Bakar mısınız şunlara? Şunların Rabbimin güzelliklerine. Şu biberlere bakın. Aman Allah'ım, çok güzeller, çok. Ve bahçedeki nizama bakar mısınız? Asterler. Hani benim bahçemde var bekliyoruz diyorum ya, asterler. Bakın Nurten ablam da başlamış asterler. Bakar mısınız? Çok güzel patlıcan. Yerim ben seni ya. Maşallah maşallah, şunlara bakın arkadaşlar. Çok güzel, çok.
Sene geçip değil mi? Bu sene
Şöyle geçeyim. Burası patlıcanlara ayrılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz yerdeki tark.
ben dedi
Çok güzel.
şey kantını vermişim.
Şu bahçeye bakın.
Ama dedim hani beyazı krem mi dedim, salladım dedim.
Kocaman bir ceviz ağacı. Hemen altında salatalıklar. Salatalıklar artık biliyorsunuz miladını doldurdu. Zamanı geçiyor. Lahanalar. Çok güzel maşallah. Ya şuna bakın. Çok güzel. Armutları, domates. Harika. Bakın armutlarına bakın. Çok güzel. Burada güzel bir hamağı var. Torunları var kendisinin. Torunlar geldiği zaman onları sallıyorlar. Torunlarını çok seviyor. Bakar mısınız? Asterler başlamış. Nasıl güzel. Açtığı zaman komple pembe olacak. Daturalar.
Getirmiş simitleri dedi, alın dediğiniz dedi
Hiçbir yerde göremeyeceğiniz çok özel türleri var kendisinin. Çok özel çiçekleri var. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Şeftalisi küçük, minik minnoş. Ah, şöyle geçeyim. Saksılara biberler koymuş arkadaşlar. Fesleğenler tohuma durmuş.
Ben bunu böyle yaptım.
Şunlara bakın. Bunlar hep Rabbimin güzellikleri, Rabbimin nimetleri.
Buraya ona, kabına.
Burası çiçek tarhı. Dönemsel değiştiriyor çiçekleri.
Dedim bu sabah dedim yapayım dedim hiç halim yok dedim. Sesi yap halim yok dedim.
Sardunyaları. Ve burada bir az solist. Bakar mısınız? Aman efendim. Çok güzel maşallah. Harika. Çok güzel olmuş. Datura. Bakar mısınız? Çok güzeller, çok. Ve üzüm. Bakar mısınız şunlar? <laughs> Bugün videoda o kadar çok bakar mısınız, bakar mısınız dedim ki şu an kendime güldüm. Ama hakikaten çok güzel arkadaşlar. Çok güzel.
Ya ben getirmeye var ya, çekemeye bu ben acil ben acili sevmiyorum.
Yani bu insan emeği gerçekten insanın, insanın kendisi şu an sohbet ediyorlar eşiyle beraber.
En güzeli nere? En güzel. Ha, en güzeli ben şey check-up'tan hani hemogram her yer numaralıklık var ya, ben daha çocuğuma as etmiş e, kaçta evladı Kazım?
Üzümlerine maşallah. Maşallah diyelim. Maşallah. Çok güzel. Burada gene Filbahri açtı geçti.
Ha, bana birisi kadın dedi ki Bak dedim, ay dedi, her yerinde senin morarık var, damga var.
Burası komple gala tarhı arkadaşlar. Ben hiç daha önce böyle büyük bir gala tarhı görmemiştim.
Sen dedi hani hemogram ara dedi. Hani kanserlik var dedi.
Burada çan çiçekleri var.
Ben de o zaman niye gittim?
Şu an açtı geçti.
Ana bir baktım senin kız gibi. Dedim dedim benim bir komşum ısrar çaldı dedim.
Şurada itaatkar çiçekleri.
Düğünüm de var dedim. Ondan sonra senin adı neydi?
Ah, üç yüz.
Çiğdem dedim. Aa benim adım da gelinin adı da Çiğdem. Haftaya düğünüm var dedim.
Maşallah.
Beni sana yolladı dedim.
Ben de şimdi bakıyorum. Ben de olmayanlardan giderken Nurten abladan hemen alacağım.
Hemogram aradı Anneciğim bir şeyim dedi. Hadi sen dedim.
Bana zaten hazırlamış sağ olsun çiçek.
Güzel gözünü yap dedi. Aldı böyle peçini beyaz dedi çatır çatır yırttı. Gel ben seni öpeyim hadi gidelim gel.
Ve burada çok güzel bir böğürtlen.
Bu yapraktan daha pırıl pırılsın.
Bakar mısınız? Maşallah. Sübhanallah diyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Görüyorsunuz biberleri.
Tam kanserli insan yok. İyi kanser.
Biberler. Şöyle gidiyoruz. Burada gramofon çiçekleri var. Çileklere bakar mısınız? Hepsi ip atmış. Burada gene bir papatyamız var.
Sıvı da verdi.
Harika. Haseki küpesi açtı geçti şu an.
Ay Meral'in gibi.
Şu an dinlenmeye durdular. Lahanalar. Ve burada bir güzellik var. Gözümüzden kaçmadı. İşte burada klematis. İki tane var. Bakar mısınız? Aman efendim. Maşallah, maşallah, sübhanallah. Nurten ablamın ellerine sağlık. İnanın sabah başlıyor, gece yatana kadar sürekli bunlarla, sürekli bitkileriyle. Bitkilerini çok seviyor, bahçesiyle çok ilgili ve o kadar güzel, nizami dikmiş ki şu böğürtlene gerçekten Harika. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Nasıl güzel, nasıl güzel. Maşallah. Çok güzel. Hüseyin abimle beraber ikisi sabahtan başlıyorlar. Dediğim gibi ceviz ağacı artık e, herhalde benden büyüktür diye düşünüyorum. Kocaman bir ceviz ağacı. Ve burası onların, hani derler ya yalancı cennet. Gerçekten insanlar kendilerine burada harika bir cennet yaratmışlar. Şu domateslere bakın. Rabbim vermiş. Onlar emek etmiş. Bize de maşallah demek düşer arkadaşlar. Maşallah, sübhanallah. Çok güzel. Çok güzel. Bakın soğan sökmüş. Az evvel çalışıyordu biz geldiğimiz zaman. Görüyorsunuz soğanlarını. Çok güzel. Semizotları, biberler, patlıcanlar. Gerçekten çok ciddi bir emek, çok ciddi bir alın teri diyeyim. Hani deriz ya, bostan. Gerçekten burada Nurten ablam bostanı yaratmış arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Şey bastonla da olsa yürüyor.
Nurten abla seni çekeyim ister misin? Nurten abla seni çekeyim ister misin?
Efendim canım. Efendim?
Seni çekeyim ister misin?
Çek tabii Nurten ablama.
Nerede çekeceksin? Nereye geleyim?
Gel bahçene gel diyor.
Gel böyle.
Bahçene senle dolaşacak, anlatacak.
Şöyle şu yarattığın eserlerin önünde bir dur.
Nasıl yapayım? Ne yapayım? Söyle bana.
Yanına gel.
Hiçbir şey yapma. Gel şöyle şu yarattığın güzelliklerin önünde dur, bize bir anı kalsın.
Ha böyle onlarla oynar gibi yapayım. Sana mı bakayım, onlara mı bakayım?
Bana bak. Nurten abla bahçeyle nasıl ilgileniyorsun?
Vallahi canım sıkıldım. Kahvaltıdan sonra sil kırıyorum. Komşular geçiyor, veriyorum. Fazlasını ekiyorum. En çok komşulara veriyorum.
Sen mahallemizin çiçekçi teyzesisin.
Vallahi herkese veriyorum.
Herkesin yardımına koşan.
Biber arayana vereyim, fide arayana vereyim. Artık ne bileyim tırnak çiçeği var, gelincik var, her şey var. Veriyorum. İsteyen işte bu da horoz ibiymiş, ne bileyim neymiş. Herkese verdim ben de. E Allah nasıl bir ömrümüz varsa seneye de vereceğiz.
İnşallah, inşallah. Kalbinin güzelliği bahçene yansımış. Gerçekten eline emeğine binlerce kez sağlık.
Sağ ol canım, çok teşekkür ederim.
İyi, iyi ki tanıdık seni. İyi ki gerçekten hayatımıza girdin. Gerçekten çok seviyoruz seni biz ailecek.
Biz de seni seviyoruz. Biz de seni seviyoruz yavrucuğum. Biz de seni. Bugün de işte burayı sera yaptık. Ha, şey şu bunlar acı biber.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Oralarını biçtik. Onları verdim komşulara. Ha, oralarını orası biberdi. Onları komşulara verdim, yoldum. Şimdi bunlar taze oluyor. Bunlardan da işte kim isterse acı vereceğim. Şimdi burayı da bir asma ekmiştik ki buna sera yapıyoruz. Buna karışmasın eskiye. Şimdi burayı yeri yapıyoruzken orayı da şey taktık.
Ne diyorlar bunu, büyük ışık taktık, projör mü diyorlar, ne de büyük lamba taktık.
Projek, projeksiyon. Projektör.
Masa, pra, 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 projektör.
Beni de şaşırttı. Büyük lamba takmış arkadaşlar.
Ha, ya projektör.
Kocaman lamba takmış gece görmek için.
Ha, ha, gece görmüş projektör.
Anlayın işte.
Ha, projektör taktık. E işte üzümler oluyor. Kesin bugün komşulara verdim. Ne yapayım burada? İşte eğleniyorum burada. Ne yapayım? Havalıyım.
Burası senin, burası senin yalancı cennetin değil mi Nurten abla?
E ne yapayım? Eğleniyorum. İstanbul'a gitmiyoruz işte, ekiyoruz. Asma çiçek. İsteyene verim. Bunlar da fesleğen. E, şeymiş, kekik kokulu fesleğen bunlar.
Hmm.
Hani sade fesleğen değil, kekik kokuyor. Aşılı bir fesleğenmiş. Herkese verdim yani. Artık havalar biraz soğuyor. Herkese verdim. Ne yapayım? Boşalttım bahçeyi biraz.
Evet, çok doluydu arkadaşlar. Siz görmediniz. İlkbaharda bu alanların tamamı ama tamamı istisnasız bir karış bile boş yer yoktu. Her şey ekiliydi. Öyle düşünün.
Bunlar da biber işte, patlıcan. Herkese veriyorum. Herkese ne isterlerse veriyorum. Ne olacak vermeyip de ne yapacaksın ki? En güzeli. Asmalarda değişik değişik üç türlü işte ekiyorum. Bunlar da böğürtlen. Dün akşam misafir geldi, topladı, ne güzel yedi bak. Görüyor musun? Hep bunlar işte böğürtlen. Yiyorlar, geliyorlar, misafirler yiyorlar, böyle alıyorlar. Bak ne kadar güzel. Hep büyük büyük tane tane oluyorlar böyle. Bak üzümler oldu. Kim yiyecek ki bu üzümlere vereceğiz geçenlere buradan arkadaşlara. Ne yapalım?
Başka arkadaşlar görüyorsunuz gönlünün güzelliğini Nurten ablanın. Gerçekten yani e, tanımanızı isterim.
Ben de işte bu
Çok başka bir insan.
bu da şey, bu da işte saksısından <laughs>
Datura biliyorsunuz. Geçen gün sökmüş, e, bana getirdi. Yani Nurten ablanın kapısından geçerken şu güzel demeyin.
saksıyla, aksı saksıyla
Hemen size gerekiyorsa büyükse kazma kürekle, küçükse saksıyla merhaba diyene hakikaten çiçek fide e, sitemizin e, fide ihtiyacını karşılıyor, öyle söyleyeyim.
merhaba diyene <laughs> diyene çiçek verin.
Hiç kimse siteye, e, fideye para vermiyoruz.
Boş boş dönmüyor diye.
He, ve işin e, garip tarafı size fideyi vermekle kalmıyor. Geliyor, onu ekiyor, büyütüyor, elinize teslim ediyor. Yani gönlü çok başka bir insan. Hakikaten diyorum ya, iyi ki tanımışız kendisini. İyi ki hayatımıza girmiş.
Çok teşekkür ederim.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Bu boş hali dolu kan için gelmedim. Bu boş.
Son zaman esasında o zamanda gelmedi ki. <laughs>
İşte onu diyorum ki boş hali.
Ee, Hüseyin abim şey diyor, boş zamanında geldin çektin diyor. Neden dolu zamanında hani gelip çekmedin doluyken diyor ama işte arkadaşlar siz düşünün, bahçenin boş hali bu. Heh, bu, bu boş hali, biz şu an boş bir bahçedeyiz kendisinin deyimiyle.
Boş hali, dolu hali olsa
İnşallah Rabbim ömür verirse seneye de dolu halinde görmeyi, çekmeyi nasip etsin. Başladığımız yerde bitirelim. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğimiz gibi Rabbim her nerede yaşıyorsanız, kimlerle mutluysanız, nerede mutluysanız orada kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.